Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte süpertoy çekiyoruz. Yani yumurta oyunu. Neyse hadi bakalım başlayalım. Saksıyı açalım bakalım. Yeni gelmiştim. Açıyoruz arkadaşlar. Daha demin reklam çıkmıştı. Aa, çok güzel açması. Şimdi çiçeği açıyoruz. Açalım. Ne? Çıkıyor. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Aha, çok korkunç bir şeymiş kız. Biraz komik ya. Neyse güzel yapalım. Göğsünden el çıksın. Bir de arık olsun. Tamam, bunu yaptık arkadaşlar. Ben bu kadar şey açmıştım. Bakın neler çıktı. Bir sürü şey çıktı. Bir sürü, bir sürü. Ama gerçekten çok güzel şeyler çıktı. Neyse hadi bakalım başlayalım. Yani bu da dolmak üzere. Çok güzel. Neyse şunu şöyle bir açalım. Bak ben bunun kırmasına şey oluyorum. Gıcık oluyorum ya. Gıcığım, gıcığım, gıcık oluyorum. Yapmak istemiyorum. Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Neyse. Bu ne acaba? Yine saçma sapan bir şey gelmiştir kesin. Anlayabiliyorum yani. Ah, saçma sapan bir şey işte. Çıkarsın da bir kutuyu yüzünü görelim yani. Şunu ki ağız. Bıyıkları da koyalım. Şurada ağzı olsun. Şurada ne olsun? Şurada bacağını saklanmış. Ha, o yüzünde de kan var. Ne yazık ki. <laughs> Bir kere de şu çiçeği açalım. Bir tane daha. Bunlar çok zevkli. Ay, ama papatyayı da şey yapmak istemiyorum. Papatyalar da böyle şey. Şaka oldu. Şimdi şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi bu ne? Ben bunu çok güzel yapacağım. Çok güzel bir karakter çıktı gerçekten. Ay mini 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 mini. Dur şunu koyalım. Çok tatlı.
<coughs> Neyse. Şimdi bu dolmak üzere zaten. Ben daha öbür gelen yumurtaları açamamışım. O da geliyor yani gerçekten. Sinir kapıyorum ben bunun açmasına. Sevmiyorum ya. Bu ne ya? Çok uğraştım. Hiç sevmiyorum. Yine saçma sapan bir şey çıktı kesin. Bu ne ya? Sanki Minecraft'ta oynayan köylü ya. Köylü gibi burnu var bir de. Şuna bak. Ağzı nereye takacağız burnu şeyde? Şuraya mı takacağız ya? Hı. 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 Deli. Nereye takacağız burnu taş şurasında, ağzının olduğu yerde? Ağzı nereye takacağız? Ağza yer mi yok? Gıcık oldum ben bu karaktere gerçekten. Gıcık gıcık kaptım. Neler geliyor? Şuna bir bakalım açılmasına. Gerçekten buna da gıcık kaptım şu anda. Böyle açmayı sevmiyorum. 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 Tövbe estağfurullah. Eğlenceliymiş be. Çok eğlenceli. <laughs> Eğlenceliymiş ama çok yavaş. Bak güzel bir şey çıktı bu defa. Bu defa bak isterim beni yanıltmaz. Yanıltmaz. Evet, güzel bir şeymiş, sevdim. Şimdi şu gözü şuraya koysak, şu gözü de şuraya koysak. Ağız nerede acaba? Şu şapkayı şuraya takalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Tamam, güzel oldu. Yani benim için güzel <laughs> oldu diye söylüyor ama yani. Neyse şunları bir açalım. Şu eskiyi bir açalım artık, bitirelim. Gerçekten artık sıkıldım. 4 tane kaldı. Bunu alalım. Açalım. Tamam. Bu ne? Bu çok tatlı bir şey kesin. Ay çok tatlı. Ay çok tatlısın. Seni bak çok güzel yapacağım. Yapacağım. Ya ama yüzün çok sinirli ya. Al şunu. Ne olmuş buna? Yazık ya. Tatlı ayıcığı ne hale dönüştürmüşler. Yazık. Çok tatlı. <laughs> Tak tatlım, tak tatlım, tak tatlım.
Yapalım. Arkadaşlar, artık bundan sonra bir tane daha açıyorum videoyu. Artık kapatıyorum. Niye? Neyse arkadaşlar. Şu gözü şuraya koyalım. Şu gözü şuraya. Şu gözü şuraya. Şu gözü şuraya. Ay, göz diyorum ya, göz diye diye. Şunu da şuraya. Neyse. Arkadaşlar, son açıyorum bak. Şunu açalım hadi bakalım. Wow. Şöyle. Hah bakalım. Hah bakalım. Bak, bu tatlı bir şey mi? Ha, bak anladım ben. Anladım ben. Ay, çok tatlı. Gerçekten tatlıymış. Ay, çok tatlı ama çok şey böyle. Ne bakıyor böyle? Yazık, şey bakıyor. Saf bakıyor böyle. Çok saf bakıyor zaten. Neyse bakalım. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Ama maalesef demek zorundayım. Neyse. Diyorum. Arkadaşlar, videoyu bitiriyorum artık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.